Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni nesil bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Hemen soruya geçelim. Şekil 1'deki ABC üçgeni biçimli renkli kağıt CD boyunca katlanırsa A köşesi şekil 2'deki gibi B köşesiyle çakışmakta. Güzel. Bu A, D ve B'nin uzantısı değişmemiş arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bunlar aynı doğrusallıkta devam ediyorsa bu dikey katlamaydı değil mi? O zaman burası diktir. Yani şurası da şuraya eşittir. Zaten üst alta eşittir. Yani bunlar eş üçgenler. ADC üçgeni ile BDC üçgeni birbirinin aynısı. Eş diyebiliriz. Sonra demiş ki <clears throat> B köşesi çekimi AE boyunca katlanırsa, yani bu sefer açıp AE boyunca katlarsak şekil 3 elde ediliyor diye söylemiş. Bildiğimiz şey ne var? KC 4DK'dır diye biliyoruz. KC'nin yerine 4K ya K yazalım. Şöyle yapalım bakın. Burası K olsun. Burası 4K. Bunu biliyoruz zaten. Buralar dik. Şimdi öncelikle şunu unutmamak lazım. Bir kere şurası açıortay. Yani bu açı yer değiştirdi. Buradaydı, buraya geldi. Hem açıortay hem yükseklikse bu bir ikizkenar üçgen. Bunu aklında tut. İkincisi, katladığımızda şu tarafa doğru katladığımız için burası da açıortay olacak. O zaman burası açıortaysa bakın ADC üçgenine dikkatinizi çekerim. ADC üçgeninde şöyle bir durum var bakın. ADC üçgeninde burası K, burası 4K, burası da açıortay. Yani bu ne demek arkadaşlar? Açıortay dediğimiz şey neydi? Orantılı doğru parçalarıydı. Yani bu doğru parçası açıyı iki eş parçaya bölüyor ama rastgele bölmüyordu. İşte orantılı olarak bölüyordu. K'ya 4K ise kenarlar arasında da burada atıyorum A'ya 4A orantısı korunmak zorundadır. Bunu yazdığımızda burası A, burası 4A. Burası da A, burası da 4A. Hatırlarsan ikizkenar üçgendi bu. O zaman burası 4A eksi 8 olacaktır. Şimdi ise yine ABC üçgenine bakmanı istiyorum. Bak her şeyi siliyorum. 4K'yı dikliği siliyorum. ABC üçgeninde AE iç açıortay. Ne diyor iç açıortay teoremi? 2A'nın 8'e oranı eşittir 4A'nın 4A eksi 8'e oranı. Bu da iki katı olduğunu gösterir. 1'e 2 yani 4A eksi 8 16. Buradan A 4A eşittir 24, A 6 olarak bulunur. Güzel. A 6 ise bizden bu ABC üçgeninin çevresini istemiş. Burası 2A 12 etti. Burası 4A 48 etti. Hatırla burası da 48'di. 48 Pardon, 48 etmez. Özür dilerim. 24 yapar. 6 ise. Burası 24. Burası da 24. Toplamı 48 eder. 48'e 12 ekle. 60'tır diyebiliriz çevresine. Cevabımız C şıkkıymış. Güzel bir soru. Yani katlamada açı ortayla ilgili özellikleri çok net kullanabileceğin bir soru olmuş. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.